Of! Ne yaptın memur ya? Pit atayım derken bize de pit attın ya. Herkese merhaba, Kamataki hoş geldiniz. on bin hedefine ulaşmış durumdayım. Hatta geçmiş durumdayım. Buradan herkese ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Vermiş olduğunuz destek için, abone olduğunuz için, maddi manevi vermiş olduğunuz destek için herkese ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Hedefimiz on binde on bine ulaştık. Bundan sonra hedefimiz bir milyon. Hedefimize doğru yavaş yavaş sizin vermiş olduğunuz desteklerle ilerliyoruz. Bu arada abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda da bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi şimdi hırsızları yakalayalım. Şuradan çıkalım. Buradan garaja geçeyim. Arabamızı seçelim. Arabamız on numara Bugatti. Okey. Arabamızı da aldık. Artık hırsızları kovalayabiliriz. Sen ne yapıyorsun ya? Aradan kaçıyorsun. Hadi çağır gelsin de bir hırsız kovalayalım.
In Textile City. Gunshots reported.
Kovalama varmış.
All units respond.
Dur alalım.
Code ninety-nine emergency.
Oo, acil.
Copy that. We are on our way. Dispatch, we got a visual on the perp in pursuit.
Hadi. Hadi buradan geçiyor minibüs.
Dispatch, we have a visual.
Peşindeyiz. Kaçma. Oo, ateş ediyorlar. Hop.
Dispatch, we got a visual on the perp in pursuit.
Kaçıyorlar. Kaza yaptı, kaza yaptı. Çabuk bunları teslim oldu. Bir tanesi teslim oldu. Teslim oldu. Teslim ol yoksa beni de atırım. Yavaş. İçeride birileri daha var. İn aşağı, in aşağı. İn aşağı. Kımıldama. At silah, at silah.
Officer in need of some backup here.
At silah. Suçüstü, suçüstü. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Silahları ben alayım. Tamamdır. Benden bu kadar. Ben kaçar.
Units, we've got a two eleven at Strawberry twenty-four seven Market.
Tam benlik. Hırsızlık varmış. Aldık.
Respond code three.
Aldık, gidiyoruz. Çık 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 çık.
Hadi. Hırsızlar kaçmadan yakalamamız lazım. Hepsini yakalayacağım şimdi. Bütün hırsızları ben yakalayacağım. Çık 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 çık. Hop hop. Kaçma. Gel buraya. Kaçma. Hey. Hey kaçma. Hey.
Yeah, I know, bad news, huh?
At at at.
A nigga with a fucking gun, huh?
Yat yat yat. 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 Çantayı da aldık. Yat. Kelepçeni takayım şöyle. Başka bir, bir kişi miydi bu ya? Dur üstünde bir arayayım ben bunu. Kalk bakayım. Kalk kalk. Kalk. Bir üstünü arayayım bakayım. Üstünde bir şey var mı? Üstünden silah çıktı. Bir şeyler çıktı. Şu çantayı alabiliyor muyum ben? Çantayı alamıyorum galiba. Silahları aldım. Tamam. Otur bakayım sen. Buraya bir ekip çağırayım. Alsın bunu.
We've got an officer requiring prisoner transport assistance in Strawberry.
Aa, ekip geliyor. Ne oluyor burada? Bir şeyler oluyor. Ekip geliyor ekip. Ekip geldi. Al bakalım. O sende. Oğlum benim araba nerede lan? Benim araba birisi mi aldı yoksa?
Why you keep calling me?
Oğlum benim arabayı kaçırdılar ya. <laughs> Arabanın sesi geliyor.
Yo, we fucked and that's it.
Siren sesi geliyor. Benim arabayı kaçırmış birisi. Nerede bu araba? Dur bakayım haritadan bakayım. Benim arabaya bak. Şurada bak bak. Burada. Bak.
Stay away from my crib.
Benim arabayı kaçırmış birisi. Bir dakika.
I dress sexy. I will.
O tarafa doğru gidiyor. Aha. Benim arabayı kaçırdı gidiyor. Bak bak bak. <laughs> Benim arabayı kaçırdı. Bir dakika. Yakalamam lazım. Bir dakika. Çabuk. Bir dakika dur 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 dur. Dur dur. Taksi dur. Dur lan. Dur arabana ihtiyacım var. Dur bir dakika.
Good.
Arabana ihtiyacım var. Benim arabayı aldı pezevenk. Çabuk. Hırsızın bir tanesi benim arabayı çaldı.
Ay, you borracho!
Nerede o? Kaçırdı benim arabayı ya. Kaçırdık ya. Benim arabayı çaldı götür.
Anybody out there good for pickup?
Taksilik mi yapacağız şimdi? Polisin arabasını çalan hırsız.
Otomatik spoilerı de varmış bunun.
Citizens report a two eleven at the Vespucci branch of Suburban.
Çağrı geldi. Hırsızlık var. Aldım.
Respond code three.
Gidiyorum. Çık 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 çık. Nerede bu? Bayağı yolumuz uzun. Çekil. Çekil. Kaldırımlardan her yerden giderim ben. Çekilin. Hırsızı yakalayacağım. Çekil. Bu tarafta. Nerede bu? Market soygunu mu yoksa? Mağaza soygunu mu?
Targets are on foot.
Aa, hırsız kaçıyor, hırsız kaçıyor. İki kişi. Çekil.
Slick wheel work.
Çekil. Aa,
Man, you got unlucky.
Dispatch, cannot locate the suspect.
şuradaki mağazayı soydular.
Does anyone have a visual?
Şuradaki mağazayı soydular. Kaçıyorlar. İşte. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Dispatch, we have the suspect in sight.
Kaçma, kaçma.
Look out the way.
Yakaladım, yakaladım seni.
Dispatch, we got a visual on the perp in pursuit.
Kaçma, kaçma, kaçma.
Hey, fuck! Stop it! L S P D!
Ol nerede kal? Hey.
Hold it!
Oo.
We need backup now!
Ateş etti bana. Bu tamam. Diğeri nerede? Diğeri kaçıyor. Dur, diğerini yakalayayım.
Fuck you go.
Diğerini yakalamam lazım. Çabuk. Ne oluyor lan? Bana birisi ateş ediyor. Bir dakika. Oradan birisi ateş ediyor. Motorlu ateş ediyor. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Diğerini kaçırdık galiba. Hava desteği alayım bir dakika. Hava desteği istiyorum.
We've got units requesting helicopter support over Del Perro.
Mağazayı soymuşlar.
Eagle seven, we're arriving over the target coordinate. Charlie four, this maggot is southbound.
Of. Bir dakika, çekilin lan. Çekilin buradan. Çek. Çekil, çıkamadım şuradan. Çekil.
Shit, Jesus!
Yaya olarak kaçıyor. Çap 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 çap. Memur devam et, devam et, memur devam et. Bak geri kaçıyor. Oğlum oynatıp durma lan. Aha silah çekti lan, silah çekti. Silah çekti. Silah çekti. Yakala yakala. Yakala, silah çekti. Dur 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 dur. Arabayla yakalamam lazım. Çabuk. Çabuk. Hadi. Hey, kımıldama. Bu da tamam. Tamam memur, hallettim ben, hallettim. Hallettim ben, hallettim. Sen merak etme. Silahını alayım. Parasını da alayım. Sen gerisini halledersin. Benim işim bitti burada. Hırsızların kabusu Franklin. Çağrı gelsin, çağrı.
Man, that's dumb luck right there.
Aranan birisi varmış. Jason Harris. Yok, ben hırsızları yakalayacağım. Hırsızları. Hırsızları yakalayacağım. Bu arada Türkçe modları daha yükleyemedim. Dedim böyle hızlı bir video oluşturayım. Hem de siz takipçilerime teşekkür edeyim. Neyse, en kısa sürede Türkçe modları da yükleyeceğiz bu arada.
A hold up at uh, Vinewood twenty-four seven Market.
He, tam benlik. Hadi bakalım.
Respond code three.
Market soygunu. Gidiyoruz. Vinewood'da. Bas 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 bas. Tam yol, tam yol. Of, ne yapıyorsun oğlum sen ya? Gerizekalı. Yoluma niye çıkıyorsun sen ya? Gerizekalı salak. Çek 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 çek. Çekil ya. Çekil, gerizekalı mısın sen? Polis geliyor, görmüyor musun sireni? Hadi.
Aç aç aç, yol aç, yol aç.
Woo, too close.
Çekil.
Target last seen on foot.
Çabuk, kaçıyor kaçıyor. Yaya olarak kaçıyor. Bir dakika bir dakika. Acil yakalamam lazım. Arabaya binmeden. Hemen kayıplara karıştı ya. Hadi. Nerede bu? Orada orada. Arabaya bindi. Kaçmayın oğlum. Bir de korna çalıyor bana. Bak bak bak. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Hadi yakalayamadım ya. Hadi. Hadi. Kaçıyor kaçıyor. Çekil. Oradan mı döndü? Bak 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 bak. Hadi. Oo. Kontrolden çıktım ben. Bak yine buradan döndü. Of. Ne yapıyorum ben ya? Hadi.
Ay, you borracho.
Buradan çıkıyor. Hadi. Benim araba kaymaya başladı artık. Lastikler kabak oldu herhalde. Oo, teslim oldu. İlk defa teslim olan birisi var. Sakın kımıldama.
Dispatch, suspect is now proceeding on foot.
Yat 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 yat.
So what's happening now, nigga?
Yat. Yat. Sen benimsin artık. Doğru hapse. Gel bakayım şöyle.
Geffy, you fucking idiot.
Seni şöyle kenara alayım da. Üstünü arayayım seni. Dur bakayım şurada. Üstüne bakalım, üstünde bir şey var mı? Aa, maske çıktı. Tuvalet kağıdı çıktı. <laughs> Üzerinde tuvalet kağıdı çıktı. Ne yapıyorsun oğlum? Kıçını mı siliyorsun sürekli? Tamam, buraya bir ekip alalım. Benim arabayı alamıyorum. Benim arabada yeri yok çünkü.
We have an officer requiring prisoner transport assistance in Bay Tree Canyon.
Bunu transfer etsinler. Tamam. Transfer aracı gelsin. Bu aracını da bir kenara alayım. Araçları gelsin. Araba zaten gidemiyor.
Tell me, sunshine, you ever had a nightstick up your ass?
Nasıl geldin Şerif sen ya? Her tarafı çitimiti dağıttın sen. Tamam, ben giderim buradan. Şerif, arabamın üzerinden ne gidiyorsun senin?
Units reporting a suspect resisting arrest in downtown Vinewood.
Kovalama var. Alalım bari. Çık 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 çık.
Dispatch, we have the suspect in sight.
Çekil.
Copy that, dispatch. Animals on the loose. Dispatch, we have a visual.
Nerede bu? Hadi. Hadi yakalamamız lazım. Dur, hava desteği alayım. Kaçırmayalım.
Attention all units. We have units requesting helicopter support over Vinewood Hills.
Aa. Çekil.
Eagle six is in support.
Çekil, buraya doğru geliyor.
This is air support. Suspect heading east.
Nasıl yani? Hadi. Hadi. Ben polise atıyorum. Polis de şüpheli atıyor. Yat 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 yat. Yat. Yat.
L S P D, stand down!
Yat.
Give me that card, dog.
İn aşağı.
Suspect on foot.
İn belini altına.
Right now! Got you now!
Hey, you can have this turd.
Man, you suck.
Yat yat yat.
Nowhere to run! You are surrounded!
Dur şu diğerini de alalım.
You move! On the floor! Hands in the air!
Man, over!
I don't think so!
Just give up!
Yat yat yat. Yat.
Let me see those hands!
Put him on the floor!
Yat.
End of the line!
Arrest!
Tamam.
You are under arrest!
Burayı hallettik. Benden bu kadar. Ben kaçar.
Auto in progress in East Vinewood.
Hırsızlık var. Çalıntı araç. Dön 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 dön.
Nerede bu? Nerede? Nerede? Bu tarafa doğru geliyor. Dur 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 dur. Hadi. Gel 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 gel.
I see the perp. We're in pursuit.
Gel gel gel. Aşağı gelmedi.
Perp located. In pursuit.
Woo, too close.
Hadi. Sarı araba. Oo. Spor bayağı hızlı gidiyor. Hadi. Bir pit atmam lazım. Of. Hadi kaçıracağız. Hadi. Yapıştır yapıştır. Hadi.
Dispatch, we have the suspect in sight.
Hadi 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 pit atmamız lazım. Hadi. Hadi. Dur memur, ben pit atayım dur. Pit atayım derken ben yoldan çıktım. Dur. Hadi. Yakalayacağız. Ne oldu? Niye durdunuz siz ya? Yakala şunu. Hadi at piti, at piti.
We will not retire.
Hadi. Of. Ne yaptın memur ya? Pit atayım derken bize de pit attın ya.
That's dumb luck right there.
Dispatch, this clown just crashed his clown car.
Hadi atamadık piti ya. Savrulmuyor araba. Dur şuradan yapıştırayım ben. Şuradan alayım. Bak bak hiç savrulmuyor araba. Savurduk gibi sanki. Hadi. Of, savurup duruyoruz ya. Oğlum ne çok arkası dönüyor bunun. Ah, inşaata girdi.
İnşaatta. Nasıl yakalayacağız biz bunu ya? Hop. Kaçırdık gibi. Nerede bu ya? Farklı yollardan gidiyorum ben. Hadi. Hop.
Perp located, in pursuit.
Takla attık ya. Hadi. Bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta. Dur, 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 dur. Hop. Of, çok savruluyoruz buralarda ya. Kaçırdık mı yani? Dur, hava desteği alalım. Hava desteği gelsin.
Attention all units. We've got units requesting air support over the Redwood Lights track.
Hava desteği gelsin.
We are airborne and en route.
Nerede bu ya? Yukarıda mı aşağıda mı? Nerede?
Dispatch, we have the suspect in sight.
Ha, bu tarafa kaçmış. Bak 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 bak. Dur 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 dur. Dur, ben şu taraftan yakalayayım bari. Nasıl yerler buralar ya böyle? Diğer taraftan yakalayacağım ben. Şuradan bir çıkarsam çamurdan kurtulmamız lazım. Hadi. Buradan yola çıkayım ben, yola. Çekilin inekler, çekilin. Of, niye çarptım?
Run when you see me.
Niye çarptım? Resmen ineği çarptım. Hadi. Bu hangi yola gitti ya? Başka yollara indi bu ya. Benim de o yola gitmem lazım şimdi.
The son of a bitch has entered the freeway.
Pezevenk otoyola inmiş bak. Hadi, yakaladık neredeyse. Hava desteğimiz var. Hadi. Oğlum var ya, sana fena çarpacağım böyle.
Now the fool's gone and crashed.
Seni böyle darma duman edeceğim. He. Kaldın orada. Kaldın orada. Kaçma kaçma. Olduğun yerde kal. Ablacığım sen hayırdır seni.
Dispatch, suspect is proceeding on foot.
Kaçma bakayım. Kaçma kaçma kaçma. Olduğun yerde kal.
I know, bad news, huh? A nigga with a fucking gun, huh?
Olduğun yerde kal bakayım. Yat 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 yat.
Fuck you!
Tamam, diğerinin peşine koşun. Diğerinin peşine. Diğerinin peşine koşun. Gel bakayım sen bak.
Dispatch, we have the suspect in sight.
Buradan nasıl çıkacağız biz böyle ya? Oradan da çıkamıyorum. Kapı kırıldı. Tamam. Güzel. Buradan çıkartabiliyor muyum? Dur şuraya koyayım bari. Dur bakayım. Üstünü arayayım ben bunu. Üzerinden bir bıçak çıktı. Otur bakayım sen. Buraya bir ekip gelsin. Bunu alsın.
We have an officer requiring prisoner transport assistance in Alta.
Ben şu diğerini yakalayayım.
Units respond code two.
Memur sen al onu. Ben şu diğerini yakalayacağım. Nereye gitti o? Ormanlık alana mı gitti ya? Buradan bir yerlere kaçtı o. Hadi. Oo, güzel dönüş yaptım. Hadi yakalayacağım şimdi ben onu. Geliyor, geliyor, geliyor. Tamirhaneye mi girdi? Nereye gitti? Otoparka mı girdi? Bak. Hadi. Tamirhanenin arkasından gidiyor. Bak bak geliyor.
Dispatch, we got eyes. We're in pursuit.
Yakaladım oğlum seni. Kaçma. Kaçma.
Hey, look out for fools like me.
Kaçma, yakaladım seni.
Dispatch, we have a visual.
Yakaladım seni. Kaçma.
Huh, sorry about this.
Teslim ol, teslim ol. Yat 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 yat. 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 Sen benimsin artık. Doğru hapishaneye. Dur bunun bir üstünü arayayım. Bakayım üstünde ne var. Üstünden pek bir şey çıkmadı. Gel bakayım sen. Gel seni şöyle bir aşağı indireyim. Bir ekip çağırayım. Ekip seni alsın. Şuraya indireyim de. Gel bakayım şöyle. Ha. Çök bakayım. Tamam. Ekip gelsin.
We've got an officer requiring prisoner transport assistance in Alta.
Tamam.
Units respond code two.
Arabamı alayım ben. Şöyle.
Evet, bu videonun da sonuna geldik. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.